Evet, bir Acır Yollarda programında yine yollardayız ve yanımızda misafirlerimiz var. Evet, sizleri tanıyalım.
Başla.
Ben Kerem Karabacan, Hüseyin Özer.
Kendini, kendini anlat sen önce ondan sonra ben.
Antep'ten geliyoruz.
Yolculuk nereye hemşerim?
Yolculuk valla asker sevkiyatları başlıyor işte. Dinar'a gideceğiz. Dinar'dan artık Fethiye'ye doğru gitmeyi düşünüyor. Asker nerede varsa oradan şenlik yapacağız askerlere otogarda.
Şenlik yapacağınız.
Evet.
Askerlerle ne alakanız var yani? Siz çalgı üzerine mi?
Çalgı abi.
Sağ ol güzel.
Bizim geçim davamız bu abi.
Evet, Antep'ten Antep'ten bunun için mi geldiniz?
Davul zurna evet. Aynen abi. Ne yapalım?
Kaç senedir bu işi yapıyorsun hemşerim?
Valla ben çocukluğumdan beri abi bu mesleğin içindeyim yani. Geçim davasına bu buralara kadar geldik. Düğünler kış olduğu için bitti.
Evet.
Kalmadı yani eskisi kadar düğünler.
Yazın nasıl düğünler Antep'te?
Yazın iyi abi ya yazın.
Yazın iyi.
Evet, kışın artık yani biraz bizim işler kırılıyor yani.
Evet.
Mecburluktan çıkmak zorunda kalıyor.
Evet. Peki ne çalıyorsun abi enstrüman olarak?
Ben davul çalıyorum abi, zurna çalıyorum, ney çalıyorum.
Kaval, zurna.
Evet.
Evet, arkada bir abimiz daha var. Abi seni tanıyalım.
Benim adım Hüseyin abi. Ben üç çocuğum var, elini öper. İşte abi ne yapalım ha.
Allah bağışlasın.
Çıktık Antep'ten geldik. Askerlerimizi uğurlamak için ta bak görüyorum ta elli geldik yerlere.
Evet.
Bir şenlik olsun askerlerimize. Onun için geldik, Allah dedik çıktık abi, ne yapalım.
Allah utandırmasın.
Ekmek davası.
Abi
Peki sen ne çalıyorsun abi?
Abi davul çaldım, darbuka çaldım.
Davul, darbuka. Peki ülkenin ekonomik gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Vallahi
Nasıl durumlar?
durumlar hiç abi. Kışın oldu mu ortalık duruyor, kış oldu mu. Yazın oldu mu çok güzel oluyor. İşlerimiz iyi oluyor. Ama kış oldu mu kışın fazla olmuyor.
Yani o zaman siz de yazın e, depolama yapacaksınız.
Evet evet.
Kışın yiyeceksiniz.
işte bazen kışın borca falan alıyorum biliyor musun?
Evet.
Evet.
O borcu aldığını da yazın ödüyorsun geri abi.
Evet.
Doğrudur. Evet.
O sürekli iş olmadığı için haftadan kazanıyorsun, haftalık yiyorsun.
Onun için.
Evet. Peki ustam sizden şöyle bir şu e, yolculuğumuz şöyle bir şenlensin. İsterseniz önce bir damar parça alalım.
Evet.
Arkasından şöyle bir güzel oyun havası.
Tabii tabii.
Ben şey
Hadi bakalım damardan
o bunu tutalım. Kara çalalım.
Karadeniz çalalım.
Ustam elinize yüreğinize sağlık.
Eyvallah abi.
Var mı buradan son söylemek istediğiniz bir şeyler? Yani ben öncelikle şunu söylemek isteyeyim. Yani çocuğunuzun, çocuğunuzun, ailenizin rızkı için Antep'in bağrından kopup gelip Anadolu'nun dört bir yanına helal rızık kazanmak için, helal para kazanmak için çabaladığınız için sizleri öncelikle tebrik ediyorum.
Evet abi.
Allah razı olsun abi.
Son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım.
Abi ne yapalım işte.
Evet. Biz elimizden geldiği kadar abi
Allah az versin, az versin, temiz versin, halalında versin.
çalışıyor çor çocuğumuz için yani.
Evet abi.
Şükür olsun. Eğer zurna davul da böyle bizi isteyen arkadaşlarımız da olursa telefon numaramızı verelim abi.
Tamam, tamam kardeşim. Kartınız varsa alayım ben.
Evet. Şimdi söylesem olur mu?
Yok numara vermiyor.
Ee, sen kartını alayım ben senin.
Tamam olur abi.
Ee, buradan izleyenlere bir el sallayalım.
Evet abi.
Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
T R T mi abi?